Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidil evvelin vel ahirin ve habibi rabbil alemin seyyidina Muhammedin Taha'l emin ve ala alihi ve sahbihi tayyibin tahirin. Muhterem Müslümanlar, İmam Buhari Sahih Buhari adlı kitabında, İmam İbn Hibban Sahih İbn Hibban adlı kitabında, İmam Müslim Sahih Müslim adlı kitabında ve İmam Ahmed İbn Hanbel El-Musnad adlı kitabında rivayet ettiklerine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir As-Sıddık'a radıyallahu anhu'ya hitap ederken şöyle buyurmuştur. Ya Ebu Bekir, inne likulli kavmin ida ve hâzâ iduna. Ey Ebu Bekir, her kavmin bir bayramı vardır. Bizim de bayramımız budur. Değerli Müslümanlar, Müslümanların ana bayramları olarak Ramazan ve Kurban Bayramı'dır. Şimdi bayram kelimesi yani bir dönem, bir sezon, münasebetli bir güne bayram denir. Bu manada Hicri yılbaşı, Mevlüt Kandili gibi mübarek günlerine bayram demesinde sakıncası yoktur. Değerli Müslümanlar, mübarek Ramazan ayındayız. Ama maalesef bir iki gün kaldı. Bir ay önce bu mübarek ay ne zaman gelecek diye heyecanla beklerken, şimdi ise bitecek diye üzüntüdeyiz.
Bir iki gün sonra Allah'ın izniyle bu mübarek Ramazan bayramı gelecektir. Aslında bu bayramın adı Eidül Fıtır, yani Fıtır Bayramı. O da niye bayram yapılmış? Yani bu 29 veya 30 gün boyunca Allah'a ibadet ettiğimiz için, oruç tutabildiğimiz için, teravih namazı kılabildiğimiz için, fıtır zekatımızı verebildiğimiz için sevincimizi belirtmeye çalışıyoruz. Bundan dolayı bayram olmuştur. Tabi bakıyoruz ki oruç tutmayanlar, ibadet etmeyenler oruç tutanlardan, namaz kılanlardan, ibadet edenlerden daha fazla <clears throat> seviniyorlar. Halbuki aslında bu bayram Ramazan boyunca ibadet eden kişiler içindir. Onlar daha mustahaktırlar. Fıtır, Eid-ül Fıtır veya Eid Ramazan veya Eid Şevval, yani Ramazan bayramı, Fıtır bayramı veyahut Şevval bayramı, çünkü Şevval birinde olur. Türkiye'de Şeker bayramı diye isim verenler olmuştur ama hoş bir şey değildir. Çünkü iki bayramda da şeker var. Sadece Kurban Bayram'da değildir. Allahu Teala Yunus suresinin 58. ayetinde şöyle buyurmuştur. Kul bi fadlillahi ve bi rahmetihi febizalike felyefrahu huve hayrun mimma yecma'un. Yani de ki ancak Allah'ın lütfu ve rahmetiyle işte bunlarla sevinsinler. Bu onların yani dünya malı olarak topladıklarından daha hayırlıdır. Yani bu Müslümanlar Allah'ın lütfuyla, Allah'ın rahmetiyle oruç tuttular bu mübarek ayda, teravih namazı kıldılar bu mübarek ayda, hatim indiren olmuştur bu ayda, sadaka veren olmuştur bu ayda, fıtır zekatını vermiştir bu ayda, mal zekatını vermiştir bu ayda. Bu şimdi işte bayramda sevinsinler.
Ve bu ayda yapmış oldukları hayırlı amellerden dolayı toplamış oldukları sevaplar dünya malından daha üstündür. Yani dünya malından kişi ne kadar topladıysa tabi sevap, hayır toplaması yanında bu dünya malı hiç sayılır. Çünkü dünya malı dünyada kalır. Kişi ahireti için ne yaptıysa ona baksın. Allahu Teala buyurduğu gibi Estaizu billah Ya eyyühellezine amenu ittakullaha vel tanzur nefsum ma kaddemet ligad. Ey iman edenler, Allah'tan korkunuz ve ahiretiniz için ne yaptıysanız bir bakınız. Kişi ne hazırladıysa bir baksın. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuştur. El-keyyisu men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt. Akıllı olan kimse kendi nefsini tutup ölümden sonraki hayata çalışan kimsedir. Bundan dolayı diyoruz ki dünya malı dünyada kalır ama akıllı olan kimse ahirette faydalı olan şeylerle uğraşan kimsedir. İşte değerli Müslümanlar, bayramda yapılması gereken bazı şeylerden bahsedelim inşallah. İlk önce evden çıkmadan önce bir yıkanma, bayram için yıkanmak sünnettir. Ondan sonra bir iki lokma atıştırmak, hurma varsa hurma yemek de iyidir. Bayram namazına gidilir. Bayram namazı kıldıktan sonra cami cemaati, şayet camide kılınacaksa tabii, cami cemaatiyle bayramlaşır. Oradan normal olarak mezarlığa gidilir. Orada yatan akrabaları kim varsa Müslümanlara dua edilir. Ayrıca bu mübarek ayda şayet bayram namazından önce fıtır zekatını vermediysen bayramın namazından sonra mekruha düşmüş olursun. Bayramın birinci günün güneşi battıktan sonraya bırakarsan harama düşersin. O zaman bayram namazından önce fıtır zekatını çıkartman gerekiyor. Bazı kişiler yok ben Ramazan'da çıkartmak istiyorum, kafam rahat olsun, o da olabilir. Bazı kişiler yok ben en faziletli vakitte çıkartmak istiyorum, o da bayram namazından önce.
Sabah namazı ile bayram namazı arası o vakitte en faziletli vakittir. O da çıkartabilir. Önemli olan bayram namazından önce çıkartmaktır. Bayram namazı bu arada Şafii mezhebine göre sünnettir, Hanefilerde ise vaciptir. Şafilerde kişi tek başına evde kılabilir ama Hanefilerde illaki cemaatle olacaktır. O zaman kişi evde eşiyle, çocuklarıyla bayram namazını kılabilir. Bu şekilde kılarsa hem Şafilerde hem Hanefilerde geçerli olmuş olur. Ama tek başına kılacaksa Şafiler diyor ki namazın olur ama Hanefiler diyor ki cemaatle kılmak vaciptir. Evet değerli Müslümanlar, İmam İbn Hibban'ın As-Sahih adlı kitabında rivayet ettiğine göre Ebu Hureyre radıyallahu anhu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şu soruyu sordu. Ey Allah'ın Resulü, bana öyle bir şey öğrettiniz ki onu yapsam cennete gireyim. Kainatın efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam cevaben at'imit ta'am ve efşis selam ve silil erham ve kum bil leyli ve nâsu niyam tedhulil cennete biselam. Bu hadiste 5 mesele geçiyor. Başka rivayetlerde başka nasihatler de var. Ama bu hadiste sadece bir meseleyi alacağım. O da vasılil erham. Yani akrabalarını ziyaret et. Akrabalar arasındaki bağı koparma, kesme. Şimdi normalde bayram gününde akraba ziyaretleri olur, eş dost ziyaretleri olur. Şimdi ben bu sohbetimde dedim ki bayram namazına gittiğimizde ondan sonra mezarlığa gidilir, ondan sonra şimdi akraba ziyareti. Tabii bu normal durumlarda. Şu andaki durum müsait değildir buna. Yani bu hastalıktan dolayı, bu vebadan, salgından dolayı şu anda müsait değildir. Ben normal şartlarda anlatıyorum. Akrabaları ziyaret etmek, sıla-i rahim bizim dinimizde farzdır.
Allahu Teala şöyle buyurmuştur. وَاتَّقُوا اللّٰهَ الَّذ۪ي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامِ. وَالْأَرْحَامِ, rahimler yani. Rahimler kimlerdir? Baba ve anne tarafı olan bütün akrabalar. Bunlarla bağlantı kurmak, ziyaret etmek, başka şehirlerde, başka memleketlerde olurlarsa şu anda telefonla görüşmek, aramak, mesaj göndermek, bizim dinimizde bunun çok büyük yeri vardır. Farzdır, sevabı çok büyüktür. Bu bağlantıyı kesen bir kimse şer'i mazereti yoksa büyük günaha düşer. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, La yedhulul cennete qati'. Yani bu akraba ziyareti kesen kimse cennete ilk girenlerle giremez. Ve bazı cahillerin yaptıkları gibi ben ona gittim, kaç defa gittim, o gelmiyor. Ben birkaç defa aradım, mesaj çektim, o bana mesaj göndermiyor. Beni aramıyor, ben bir daha aramam. Yok. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisine göre seni ziyaret etmeyeni ziyaret etmen daha iyidir. Niye? Senin ziyaret ettiğin kişi zaten ziyaret ediyorsun, bağlantınız vardır. Ama seni ziyaret etmeyeni ziyaret etmezsen o zaman aranızda bayağı kopukluk ve soğukluk olur. Senin ziyaret ettiğin kişi seni ziyaret etmeyeni ziyaret etmen daha faziletlidir. Bu yönden daha faziletlidir. Hem de bir yön daha var. Nefsini kırmak için. Nefse ağır geliyor. Ya ben birkaç defa gittim, o gelmedi. Ben kaç defa aradım, o aramıyor. Ben kaç defa mesaj çektim, tebrik gönderdim, o göndermiyor. Bana ne kardeşim diyor. Yok, burada tekrar ararsan, tekrar gidersen, tekrar mesaj çekersen nefsine zor geldiği için senin sevabın daha çok olur. Evet değerli Müslümanlar, bayramda yapılan şeyler çok var daha ama en önemlisi bunlardır. Bayramdan önce fıtır zekatını vermek, vermediysen, bayram namazını kılmak, ölüleri ziyaret edip Yasin, Fatiha okumak veya duada bulunmak, akrabaları ziyaret etmek, fakir fukaraya yardımda bulunmak ve aynı şekilde bayramdan hemen sonra, yani bayram 1 Şevval, 2 Şevval'den itibaren üst üste mümkünse 6 gün oruç tutmaktır.
İmam Ahmed El-Musnad adlı kitabında, İmam Tirmizi Es-Sunan adlı kitabında ve İmam İbn Hibban As-Sahih adlı kitabında rivayet ettiklerine göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam der ki Men sâme Ramazâne ve etba'ahu sitten min şevval fekeennema sâmed dehr. Kim Ramazan ayını tutup ardından Şevval ayından 6 gün tutarsa dehir yani yılı tutmuş gibi olur. İmam Müslim'in rivayetinde ise şöyle geçiyor. Men sâme Ramazâne ve sitten min şevvâlin fekeennema sâme senete kullaha. Kim Ramazan ayı tutarsa ardından Şevval ayından 6 gün tutarsa yılın tümünü tutmuş gibi olur. Bu da açıklanmış ve nettir. Yani Ramazan ayından sonra 6 gün tutan bir kimse büyük sevabı olmuş olur. Yani bir düşünelim, yıl boyunca oruçlu olarak geçirmiş olursa bunun sevabı ne kadar olur? Evet değerli Müslümanlar, bayram yaklaşıyor. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. Bu bayram ve diğer bayramlar, bu mübarek günler tüm İslam alemine hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden diliyorum.